Maç öncesinde söylemiştim sakatlıklar Beşiktaş'ın bu sene çok büyük sorunu. Ama şunu söylemiştim Beşiktaş formasını giyen tüm futbolcular değerlidir. Maç içinde de kazanması gerekiyorsa ağırlığını koyarlarsa maçı kazanabiliriz dedim. Böyle oldu. Hepsini tebrik ediyorum. E, maç olarak bize <laughs> spor kendisi aslında hep önde basan, topa hakim olan, e, baskılı top oynamak isteyen futbol oynamak isteyen bir takım. Biz de hızlı ve çabuk oynamamız gerektiğini söylemiştik. Atak boyumuz ataktayken arka taraftan defansın boyu kısa olması gerekiyordu. Bütün defans halinde önde oynamamız gerekiyordu. Bunu bugün başardık. Öne çıktık. Pozisyonların dönüşlerinde ikinci topları biz aldık. E, goller zaten sırasıyla gelince de rahat bir maç geçti. Tabii ki Rizespor işte bizim söylediğimiz gibi e, golü bulmamız ama oyuna iyi başladık. Bizdeydi o sıra baskılı başlamamız gerektiğini söylemiştik. Arkadaşlarımız da bunu önde oynayıp e, golü bulduk. E, erken gol bulmamız takımımıza tabii ki biraz daha rahat ve güven verdi.